Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Age of History iki Lite Britanya Krallığı serimizin yepyeni bölümünün karşısındayım. Ee, hatırlıyorsanız ki bir önceki bölümde iyice girmiştik Avrupa'ya. Bayağı girdik. Salzburg'u almıştık. Ama onu bir düşününce yani burada da asker masker basacağız Avusturya'ya karşı savaştığımızda. O yüzden Avusturya'ya karşı savaşmayalım da onu yine Bavyera ile mi savaşsak bir bakalım. Biraz daha devam edeceğiz savaşlara. Sen artı seksen dört ikiniz birbirinize düşmansınız. Bu nasıl iş ya? Aramın kötü olduğu bir devlet var mı? Kastilya ve Hafsiler. Hafsiler Afrika'da. Onları çok istemiyorum. Kastilya iyi. Kastilya iyi. Hemen askerlerimizi basalım diyeceğim de çok iyi yani şeylerde, nüfuslarda. Çok harcamak istemiyorum. Gerçi harca ya. Zaten videonun sonunda yatırım yapacağız. yedi bin koy en azından. Burada dört bin oluyormuş. Tekrar basacağım. Burası zaten Madrid. Kolay basarız. Sanırım Madrid orası değil mi? Aynen. Yine artmış ha. Bakalım. Burada beş bin varmış. Eksikleri tamamlayalım. Direkt şuraya gitsen. Tamam diye düşünüyorum. Savaşımızı ilan ediyorum. Şimdi sadece şuraya saldır bu tur. Bayağı ilermiş ya. Oo. üç mü kaldı sadece? <laughs> İnanamıyorum ya. Bir de şuraya saldır. Artık başlayalım. Yoksa olmayacak bu iş. Yoksa olmayacak. Burada neyse ki çok asker var. Çok fena saldırdılar ilk turdan. Hiç beklemezdim böyle topraklardan bu kadar asker. Tamamdır. Tüm saldırılarımız başarılı. İberya'yı artık tamamen alıyoruz.
Sen yardıma git şuraya. Tamam, diğerleri bu tur savunma yapsın. İlk yardıma göndermişiz. Şuraya kayacaksın sen. Sonra sen şuraya. Şuraya sen de. Siz saldırmayın, saldırmayın, vazgeçtim. Saldırın diyecektim, saldırmayın dedim ya. Biraz tırstım orada. Biraz daha devam. Saldırsınlar üstten. Tamamdır, tamamdır. Harcadılar oradaki güçlerini. Şuraya doğru da bir kaydıralım ordu. Tamamdır. Şimdi tüm yerlerden saldıracağım. Gerçekten çünkü eşit sınıra geldi artık. Yapar, yapabiliriz artık. İberya'yı bayağı bir temizledik. Oo, Kastilya. Güçlü ha. Bayağı güçlüsün. Beklemezdim bu kadar. Ama her şey olabilir. Bir de buradan böyle yüz yetmiş beş bin gibi bir ordu çıkartıyormuş. Yiyormuş bizi. Efsane olurdu öyle olursa. Ama olmasın. <laughs> Ama olmasın. Bir de cidden oluyormuş. Başkentlerden o kadar çıkıyormuş. Arkadan çok fena oldu. Tamam tamam. İberya'yı alalım yeter bana. Fransa kısmına gitmeyeceğim. Fransa savaş ilan etsin ona. Oraya alır kendi. Hemen devam. Devam devam devam. Ah, oradan saldırmayı unuttuk ya. Kötü oldu, kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Orada az askerleri var. Alabiliriz. Porto'daki ordu da şu tarafa doğru gitsin bakalım. İyi ki de göndermişiz. Bak artık bizim sınırlarımıza kadar geldiler. O kadar olmaz. Gel, gelemezsiniz o kadar. O biraz fazla. O size fazla. Oo, süper Fransa. Bakıyorum giriyorsun. Ya bir daha bize saldırıyor ya orada. Fransa yetmiyor sanki ona.
Kötü oldu. İyice bizim sınırlarımıza geldiler. Bayağı geldiler. Madrid'e, hayır Madrid'i bırak, alma, alamazsınız. Madrid olmaz. Madrid olmaz. Madrid'i kaybedemeyiz. İlk saniyelik de olsa. Sonra yağma mağma yaparlar. Orası, orası çok önemli bir yer. Asker al, asker al. Şuralar ya da direkt yetiştir buralarda. Saldırı yönlerini keselim. Burada asker al. Şuraya. Sen, sen şuraya kay. Tamamdır. Üste bitmeyebilir. Tamam, bitti. Bitti. Bizim için bitti bu savaş. Fransa'da artık yavaş yavaş bildiğimiz Fransa oluyor. Yani biraz büyük hatta da şu kısmından mesela şurası, şu üç toprak normal normalde e, Büyük Britanya Krallığı olarak bizde ama Fransa toprağı. Daha tamamını almadı. Bakalım alamıyor, alabiliyor muyuz? Tamamdır. Bize göre bu savaş burada biter. Tamamdır. Onlar için de bir sıkıntı yokmuş. Hemen asimile edecektik ama askerler yüzünden edemedik. Şurada toplanın. Toplanın şurada. Toplan, toplan, toplan. Toplan. Çabuk, çabuk, çabuk. Bayağı dağıtmışız ha. Bayağı dağıtmışız. Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Tamamdır. Dönsünler oraya. Bu neden burada kaldı? Tamam. Artık asimilasyonlar aynen yapabiliyor. Daha kolay yapılıyor. yirmi bir binlik ordumuzu topladık. Bayağı hızlı basabiliyoruz o diyor. O çok güzel. Nüfus yatırımımız boşuna gitmiyor. dört milyon, milyon olmuş. Nüfusta. Bizim sayabiliriz İberya'yı. Sadece Floransa diyebiliriz. Çünkü Aragon bizim zaten müttefiğimiz. Yani bizim sayabiliriz. Şu topraklar haricinde.
Hemen mallara yatırım. Şöyle ama artıda kalacak bir şekilde. Şimdi o artı iyice artacak. Enflasyon var çünkü. Ama daha kötü değil mi? Artmayacak çünkü eksi de değiliz. <laughs> Şöyle yap. Artıya doğru gittiğinde hemen şey yapacağım. Hadi yapayım hadi. Buraları yüzde yüz yaptık hastalık gele gele ya. Tamamdır. Fransa Krallığı şu anda Kastilya'yı Fransa'dan atmış bulunuyor. Şuraya alsa, şuraya alsa, şuraya alsa. Bir de bizden şu üç toprağı alsa. Şurayı alsa, şurayı alsa. Bir de şurayı alsa. Fransa'yı tamamen almış oluyor. Hatta daha fazla oluyor büyüklüğü. Biz de iyiyiz yani. Biz az, az güçlü değiliz. Ama eksi on altı artıya geçti. Hemen arttır. elli bir yap. Ya dur. Direkt yüzde yüz yap. Hiç böyle yapmaya gerek yok. Nüfus haritasını da açalım. Şu an zaten iyi. Şuraların iyice yeşil olmasını bir izleyelim. Bura yeşil olmaya başlamış bile. Demek ki oraya iyiymiş zaten. Evet. doksan dört bin. Londra seksen üç bin. Ama Londra gerçekten iyi oldu. Bavyera hala arası iyi. Bizle arası kötüleşen var mı savaştık diye? Onunla. Onunla. Ee, Hafsiler eksi doksan beş. Ee, evet o zaman burada bitirelim. Burada bitirelim. Tamam tamam. İyi böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.